Bir adet paralel kenar bir açıortay verilmiş. 90 derecelik bir açım var. Buna göre x açısının ölçüsü nedir deniyor. Şöyle bir atraksiyon yapacağım burada. Şu açının ölçüsü 180'den 126 çıkarırsam 54 olacaktır. Bunların ölçülerinin ne olduğunu bilmiyorum. AA diyorum ve şöyle güzel bir iş yapacağım. Şimdi çizeceğim M harfine dikkat edin. Bakınız 1, 2, 3 ve 4. Diyorum ki şuradaki 90 derecelik açının ölçüsü şu 54 ile şu A'nın toplamına eşittir. Bence bunda itirazımız yok. O zaman A açısının ölçüsüne kaç demiş oldum? 36. O zaman buraya da 36 dedim. Yani toplamda etti 72. X ile buradaki 72'nin toplamı 180. Yani X'e kalır 108. 2'ye bakıyorum. Paralel kenar verilmiş. İki tane ikizkenar üçgenim var. 108 derecelik bir açımız var. X açısı kaç derecedir? Çünkü paralel kenar mı? Evet. 108 mi burası? Tamam. O zaman şurası 72. İkizkenar burası da 72. Eğer C açısına 72 yazdıysam karşılıklı açılar paralel kenarda birbirine eşit. Dolayısıyla burası da 72. Benzer şekilde burası da 72. 72, 72, 144. O zaman 180'den çıkaracak olursam her iki üçgenin tepe açısı 36'şar derece olacak. Az önce dedik ki paralel kenarda karşılıklı açıların ölçüleri birbirine eşit. Yani B açısının ölçüsü 108 ise D'ye de 108 yazmam lazım. O zaman iki tane 36 kaldıysa haliyle X'e de bir 36 bırakır ve ikinci sorunun cevabını da paketlemiş olurum. Geliyorum 3'e. Bir adet paralel kenar var. Eşitlik var ama çok anlamsız yerlerde. 70, 30, x kaçtır? Şimdi diyorum ki DC kenar uzunluğu paralel kenarda karşı kenar uzunluğuna yani AB'ye eşit olacak. O zaman bir adet ikizkenar üçgenim var. Tepe açısı 30 derece olan. Haliyle buradaki taban açıları 75 75 olacak. Diğer 75'i yazma ihtiyacı hissetmedim. Neden? Şuradaki 70 ile buradaki 75 artı x'in toplamı 180 olmalı. Yani 70 artı x artı 75 180 olmalı. Çıkaracak olursam da oradan x'i rahatlıkla 35 bulabilirim. Geliyorum 4'e, bakalım ne var? Bir adet paralel kenarımız var. Eşitlikler verilmiş. 18 derecelik bir açı ölçüsüyle karşılıyor bizi. Buna göre diyor ki x kaçtır? Peki bakalım. Bakınız gene DC uzunluğu AB'ye eşit diyorum ve buradan bir ikizkenar yakalıyorum. Sonra C köşesindeki açı x artı 18. O zaman A köşesindeki açı da x artı 18 olacak. Sonra nasıl devam edeceksin hocam? İkizkenar üçgen bu EAB. O zaman buraya da x artı 18 demem lazım. Bence anlaşırız. Akabinde tatlı bir iş yapacağım. Eğer yerse çok da güzel olacak. Nedir o? Paralel kenarın en güzel özelliği abi karşılıklı kenarların birbirine paralel olması. Paralel kenarı paralel kenar yapan odur. Yani şu iki kırmızıyla çizdiğim kenarın BC kenarı ile AD kenarının birbirine paralel olduğunu söylüyorum. O zaman burada bir Z var. Yani şu E köşesindeki açının x artı 18 olması Z'den şurayı da x artı 18 yapacak. Burada ümit ediyorum tamamızdır. Z'yi gördün herhalde. Z'yi görmeyenler için Z'yi baştan çizeyim. Onu da kırmızıyla yapalım. Bakın diyorum ki AE uzunluğu. Çok güzel olmadı o. Şöyle bir AE var. Sonra bir EB çizdim. Bence şimdi köfteyi çakmışındır. Burada Z'yi gördüysek iş bitti. Niye? EBC üçgeni de ikizkenar. O zaman x artı 18 yazdıysam B köşesine bu üçgende E açısına da x artı 18 yazacağım. O zaman bu bahsi geçen göbekteki EBC üçgeninin iç açılar toplamını buldum. Daha doğrusu iç açıların her birini buldum. Dolayısıyla iç açılar toplamı 180. Bunların iç açılarında 3 tane x var. 3x, 2 tane 18 var. 36.
Eşittir 180. 3 ile sadeleştiriyorum. X artı 12 eşittir 60. Sonra 12'yi de karşı tarafa zıplatıyorum. X eşittir 48 diyor ve noktalıyor. Evet, soru 5'teyiz. Paralel kenar verilmiş. DE AE'ye eşit. Okey, 82. X kaçtır? Gene aynı atraksiyon yapacağım. Bakın burada bir Z var. Nerede Z var hoca? Eğer şu açının ölçüsü 82 ise buna da 82'yi yapıştırmam lazım. O zaman şuradan yürüyeceğim. Şu üçgenin iç açılarına yürüyeceğim. Bu bir ikizkenar üçgen. Tepe açısı 82. O zaman 180'den çıkarsam geriye kalır 98 ve 2'ye bölersem her bir iç açıya, her bir taban açısına 49 49 kalır. Şimdi bu şekil paralel kenarsa komşu açılar toplamını da 180 diyeceğim. Yani x artı 49 eşittir 180 ise x'e de 131 der. 5. soruyu da paketlemiş oluruz. Geldim 6'ya. 6 güzel görünüyor. Şekil kımıl kımıl. Bir adet paralel kenarım var. Eşit açılar ve ikizkenar olan bir küçük minnak üçgen verilmiş. X açısının ölçüsü nedir diyor. İkizkenar üçgeni seviyoruz. Sağ olsun o da bize karşı boş değil. Şimdi şuradaki açının ölçüsü, B köşesinde bulunan açının ölçüsünün ne olduğunu bilmiyorum. A diyorum buraya. Haliyle şu açının ölçüsüne de A demem gerekir. Sonra diyorum ki şu özdeş açılar B, B olsun. Evet. Burada anlaşırsak biraz biraz yürürüz gibi. Nasıl yürüyeceksin hoca? Şunu tercih ediyorum. Şu küçük üçgende 2 iç bir dış yapacağım. Şu küçük üçgende 2 iç bir dış yapacağım. Ve bu F'deki açının ölçüsünü bana ne olarak vermiş olacak? 2A. O zaman F'ye 2A yazan adam şuradaki D'nin kalan açısına da 2A yazmalı. Z var orada, dikkat et. O zaman haliyle biz burada bir paralel kenar özelliği kullanacak olursak hangisini? Komşu açıların toplamının 180 olduğunu kullanırsak çok tatlı bir iş karşımıza çıkacak. Ne çıkacak? Bakın orada 2A var ve 2B var. Eğer bu ikisinin toplamı 180 ise, ki öyledir, 2'ye bölecek olursam A artı B'nin de 90 olduğunu çok rahatlıkla görürüm. O zaman soruyu bitirdik. Şimdi şu üçgene odaklanmanı istiyorum. Paralel kenarda karşılıklı açılar birbirine eşit. Yani C köşesindeki açı B ise şurası da B. O zaman içini sarıyla boyadığım üçgenin iç açılarından biri B, biri A, biri de X. Yani haliyle yazmam gereken şey X artı A artı B 180, A artı B'ye 90 diyen adam X'e de 90 der, paket olur. Geliyorum 7'ye. Bir adet paralel kenarım mevcut. Eşitlikler verilmiş ikizkenar üçgenim var. Alfa derece, alfa kaçtır? Çok güzel. Gene bir Z yapıyorum. Yani bu B açısı alfa ise şuraya da bir alfa çakacağım. O zaman abi diyeceğim ki ikizkenar üçgen var mı? Var. C köşesine de bir alfa yapıştıracağım. Gene aynı şekilde yürüyorum. Nasıl? Diyorum ki abi komşu açıların toplamı paralel kenarda 180. Yani söylemem gereken şey 3 alfanın 180'e, alfanın da 60'a eşit olacağıdır. Evet, 8'e bakıyorum. 8 biraz ürkütücü görünüyor. Çok fazla uzun bir metin var. ABCD paralel kenarının AB kenarıyla çakışan bir ikizkenar üçgen. Bu bir kartonmuş. Saat yönünde B köşesi etrafında 34 derece döndürülüyor. Yani şu açının ölçüsü 34. Benzer şekilde BK eskiden AB'ydi. Yani şu kenar şu kenar eşit. E noktası F noktası ile şekil 2'deki gibi çakışıyor diyor. Bir takım eşitlikler verilmiş. En iyisi bunları farklı bir şeyle göstereyim. Şu şekil olsun. Niye? Çünkü soruda şunları kullanmış. O zaman ben bunu aynı zamanda AD'ye eşit, yani eşit BC yapacağım. Buraya kadar tamamızdır ümit ediyorum. Sorunun kilit noktası şurası. Şu üçgenin ikizkenar üçgen olduğunu görmek ve açının 34 derece olduğunu görmek. Açı 34 derece, 180'den çıkarıyorum. Geriye kalıyor 146. 146'yı da 2'ye bölüyorum. 73 gibi enteresan bir açı elde ediyorum.
O zaman haliyle şuraya da 73, şuraya da 73 yazmam lazım. Bence burada tamamız. Sonra cihazıma 73, 73, 146. O zaman haliyle abi burası 34. Güzel. Ne yapacaksın şimdi hoca? KFD açısının ölçüsünü soruyor. KFD'ye nasıl yürüyebiliriz ona bakacağım. Alternatiflerimden biri şu. Madem bu açıları bu kadar doldurduk. Abi açıları doldurduysak yürüyelim. Yine açıların toplamından 180'den şuradan buradan yürüyebiliriz. Gayet tatlı olur. O zaman devam ediyorum. Nasıl devam edeceğim? Şöyle. Bakınız boyayacağım açılara dikkat edin. Yeşille boyayayım. Sarı var. Şurası 73. Şu köşedeki açının toplamının kaç olduğunu bilmiyorum ama şuraya atıyorum x diyecek olursam 34, 34, x ve 73 var. 34, 34, 68 ve 73 ve bir de x toplamı 180 olacak. Şu ikisini topladım. Kaç etti orası? Sanırım. Gerçi çok fazla uzatırız böyle. Bundan vazgeçtim. Şuna dalacağım. Neye dalacağım hoca? Şuna. Z kullanalım abi yine. O kadar çok çetin şeylerle uğraşmayalım. Diyorum ki şu açıya dikkat edecek olursanız 73, şu açıda 73 olmalı. O zaman x artı 34 73 yazmak çok daha az masraflı olacak ve x'i buradan 39 bulacağız. O zaman şu açının ölçüsünü 39 bulduk mu? Evet, çünkü ikizkenar üçgen bu. X ile aynı ölçüye sahip. Sonra cihazıma da şunu diyorum. Şu açının ölçüsü de Mahmut'un m'si olsun. Bu Mahmut ile şu 34'ün toplamı bu göbekteki 39'u verecek. Yani Mahmut artı 34 eşittir eğer 39 ise buradan Mahmut'a 5 kalacak diyeceğim. Soru 8'de böylelikle paketlemiş olacağım. Evet, ümit ediyorum anlaşmışızdır. Bir adet paralel kenar köşegen verilmiş. AF, FG, GB birbirine eşit. Yani 1, 2, 3. Ardından şunlar da birbirine eşit diyor. Yani şu şuna eşit, şu şuna eşit, şu da şuna eşit diyor. Yani üçgenlerin hepsi ikizkenar. Boyalı bölge alanları toplamı 36. O zaman ikizkenar üçgen gördüysem yapacağım şeyi yapıyorum. Nedir o? Abi hepsinden birer dik atıyorum. Şuna AA diyeceğim. AF'ye 2A dedim. Bunu da indirirsem şimdi FG de ona eşitti. O zaman buraya da AA demem lazım. Gene benzer şekilde bunu da indirirsem GB'yi de 2'ye böleceğim. AA diyeceğim. Çünkü AF, FG ve GB uzunluklarının birbirine eşit olduğunu ben de 2A olarak kabul etmiş oldum bunu. Eyvallah dedik. Öptük, başımızın üstüne koyduk. Sonra cihazıma şöyle enteresan bir şey var. Dikkat edecek olursan şurada A bölü 3A benzerlik oranı var. Yani şuraya H dersem buraya 3H diyeceğim. Gene benzer şekilde dikkat edecek olursan burada 1 bölü 5 oranı var. Yani H'a 5H diyeceğim. O zaman diyeceğim ki abi bu boyalı üçgenlerin alanları toplamı 36 idi. Bu boyalı üçgenlerin üçünün de taban uzunlukları birbirine eşit ve 2A. O zaman yükseklikleri oranı alanları oranı verecek bana. Yani ben eğer şu küçük üçgenin alanına S diyecek olursam şunun alanına 3S, şunun alanına 5S demem lazım. Toplamcıkları kaç ediyor birader? 9S. Bunun 36 olduğunu söylüyorsa S'e de kalır 4. Çok güzel. O zaman 3S kaç? 12. Yani ortada bulunan EFG üçgeninin alanı, onu istersen şöyle yazayım. Alan EFG eşittir 12. O zaman şekli biraz temizleyeceğim. Alan EFG'nin 12 oluşu beni biraz kurtaracak diye ümit ediyorum. Eğer bu alan 12 ise şuna ve şuna eşitse, üçü birbirine eşitse o zaman yapmam gereken şey şu. Abi şuradan bir ne çiziyorum? Tatlı bir AE uzunluğu çiziyorum. Şu uzunluk şuna, o da şuna eşit. O zaman bu alan 12 ise yani EFG 12 ise diyorum ki şu alanda 12, şu alanda 12. Harika. 12, 12, 12 yani burayı kaç yaptı? 36. O zaman paralel kenarda bu alan, bu alan yani AEB alanı diyorum ki aynı zamanda ECB alanına eşittir. Yani şu alanda 36'dır diyorum. Cevabım D seçeneği paket. Evet, bence anlaşmışızdır. ABC'de bir paralel kenarmış. Bir takım uzunluklar ve diklikler veriliyor. PAB doğrusal, çok iyi. Paralel kenarın alanı kaçtır? Şimdi burada ne yapabilirim? Şunu yapabilirim. Diyorum ki abi eğer şu PC'yi birleştirecek olursam şöyle bir güzellikle karşı karşıya oluyorum. PC'yi evet birleştirmeyi başardım. Şu üçgenin alanına yürüyeceğim. Bu üçgenin alanının kaç olduğu çok net. Çünkü taban uzunluğu belli 10, yüksekliği belli 8. 8 çarpı 10 bölü 2 yani kaç yapar? 40 yapar. Peki o alanın 40 olması ne anlam ifade edecek? Bakınız DC ile AB birbirine paralel mi? Evet. O zaman bu alan 40 ise şu çizeceğim alana da 40 diyeceğim. Şuraya yeşil çiziyorum. Buraya yeşil çiziyorum. Şu üçgenin alanı. Niye hoca? İkisinin de tabanını DC kabul edecek olursan yükseklik uzunlukları da aynı. Yani paralel iki doğru arasında kalan tabanları eşit iki üçgenin alanları birbirine eşittir diyorum. Burada tamamsak şekli biraz temizlediğimde zaten culup diye hadise gerçekleşmiş olacak. Evet, müthiş. Nereye 40 demiştim? Abi şuraya 40 demiştim. O zaman bu bahsi geçen paralel kenar alanının yarısıdır. 40 40 paralel kenarın alanına da toplamda ne diyeceğim abi? 80 diyeceğim. Geldim 11'e, testin en güzel sorusu. Abi böyle soru sor canım ye diyor. ABC açısının ölçüsü nedir diyor. 11x. Soruyu bile okumaya gerek yok aslında. 11x. Niye? Gene komşu açıların toplamı 180 diyorum. Yani 18x 180 yani x eşittir 10. Karşılıklı açılar birbirine eşitti paralel kenarda. O zaman x 10 ise 11x 110. Müthiş. Bir tatlı soruyla daha beraberim. ABC'de bir paralel kenar. BC, AE ve DE uzunlukları birbirine eşit. Okey. X açısı kaç derecedir? Harika. Şimdi burada şunu görürsen çok tatlı olur. Bakınız EC AB'ye paralel. O zaman şuradaki şekil kim o? Şu şekil bir ikizkenar yamuk. Eğer ikizkenar yamuk ise haliyle şu açının ölçüsüne de x diyeceğim. Dolayısıyla ana şekil bir paralel kenar ise ve B köşesindeki açı x ise D köşesindeki açıya da x diyeceğim. Sonra cazıma burası x ise bir iç dış iç ters yapacağım. İç dış biraz anlamsız oldu. Yani z var burada. Burası da x. Kız ikizkenar. Burası da x. O zaman şu üçgenin iç açılarına 3 tane x kondurmuşum. Üçgenin iç açılar toplamı halen 180. Şükür ki buna zam gelmedi. Haliyle x açısının ölçüsü kaçtır sorusunun cevabını da C seçeneği olarak paketlemiş olduk.